Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün yine sizlerle çok güzel bir lezzet paylaşacağım. Güzel Bayburt'uma ait e, boş mantı, mercimekli boş mantı, yoğurtlu mantı yapacağız. E, bu bizim yöresel e, mantımız. Yani üçgen keseriz, boş, e, yazın yaparız. Yufkaları güzel ince bir şekilde açarız mantılık. Keser, kuruturuz. Böyle e, canımız istediği zaman makarna gibi haşlarız, yoğurtlarız. Üzerine de yeşil mercimekli sos yaparız. Mükemmel bir lezzet olur bu şekilde. Ben daha önceden e, suyumu tencereye koydum, kaynıyor. Tuzunu da attım. Evet, şimdi yavaş yavaş mantıları içine ilave ediyorum. Anneciğim karıştır biraz. Kızımın eli de değmesi olmaz. İyice karıştır anneciğim, yapışmasın. Evet, mantımız bir yanda haşlanırken e, ben üstünün sosunu hazırlamak istiyorum. Daha önceden e, doğradığım soğanımı ocağımın üzerine koyuyorum. Bir baş soğan doğradım. Ocağımın üzerine aldım. Evet, bunu güzelce kavuracağım şimdi. Evet arkadaşlar, soğanımız burada kavrulurken biz e, şimdi yoğurdumuzu sarımsaklayalım.
Evet. Süzme yoğurt ve e, normal yoğurt karışık yapıyorum. Süzme yoğurt. Evet, şimdi yoğurdumuza tuzumuzu ilave ediyoruz. Yani bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ettim. Sarımsağımızı rendeliyoruz. Evet, sarımsağımızı rendeledik. Tuzumuzu ilave ettik. Evet, burada da soğanımız yanmasın. Ve bir buçuk kaşık domates salçasını ilave ediyoruz soğanımızın üzerine. Soğanımızı ve salçamızı kavurduktan sonra haşladığımız yeşil mercimeğimizi içine ilave ediyoruz. Evet, yeşil mercimeğimizi de ilave ettik. Ve içine haşlanan mantının suyundan ilave edeceğim. Çünkü daha lezzeti kıvamlı oluyor. Daha güzel oluyor. Onun için mantının haşlanan suyundan ilave ettim. Evet, bunu bu şekilde biraz pişireceğiz. Altını kısmam lazım. Evet, şimdi bu burada oldu sayılır. Evet, şimdi sosumuza tuz ilave ediyoruz. Yani şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyoruz. Bir iki dakika daha kaynatacağız. Sosumuz hazır. Biz bir yanda mantımızı süzelim şimdi. Evet arkadaşlar, sarımsak, tuz ve yoğurdumuzu karıştırıyoruz.
Daha önceden haşlayıp ve süzmüş olduğum mantımın içine alıyorum. Evet, yoğurt ve mantımızı karıştırıyoruz. Evet, güzelce karıştı. Şimdi tabağımıza alıp servis yapabiliriz. Evet. Üzerine sosumuzu. Yeşil mercimekli muhteşem oluyor mantı. Benim çocuklarım çok severek yiyor. Bayburt'umuzda bu şekilde yapılır. Bu şekilde yiyilir. Evet arkadaşlar, Bayburt'umuza ait yeşil mercimekli yoğurtlu çorba, yoğurtlu mantımız yemeğe hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere.